Birinci adımda elmacık kemiklerinde kesişen birden fazla kası gevşetmek için bu hareketi yapıyoruz. Her iki elin baş parmaklarını tamamen açık, diğer dört parmağımızı da şakak bölgesine yerleştiriyoruz. Başımızı iki elle sabitleyecek şekilde tutuyoruz. Baş parmaklarımızla elmacık kemiklerimize hafifçe baskı uyguluyoruz. Bası uygularken bir yandan da a-gu sesini çıkarmaya çalışın. Ses çıkarmasanız da önemli değil. Önemli olan ağız hareketlerini, dudak hareketlerini yapmanız. Bu hareketi 6 defa tekrarlıyoruz. 6 defa ağzımızı açıp kapatıyoruz. İkinci hareketimizi yanak kasları için yapacağız. Ağzımızın hareket eden kasının girintili kısmını ters elimizle sıkıştırıyoruz. Bu hareketi her iki yanak için 6 defa tekrar ediyoruz. Bunu yaparken yine dudaklarımızı a, gu sesi çıkaracak şekilde hareket ettirmeye devam ediyoruz. Üçüncü harekette alın kaslarını gevşeteceğiz. Her iki elimizi de yumruk yapıp kaşlarımızın orta kısmına yerleştiriyoruz. Yumruklarımızı kaşımızın ortasından şakak kemiklerimize doğru dairesel hareketlerle yönlendiriyoruz. Bu harekette alın kaslarımızı gevşetmiş oluyoruz. Alnımızı 4 parçaya böldüğümüzü hayal ediyoruz. Önce orta kısımdan başlıyoruz. Sonra şakaklarımıza doğru 3 defa daha yer değiştirerek ve yuvarlayarak alnımızdaki kemikleri, kasları gevşetiyoruz. 6 defa bu gevşetme işlemini yapıyoruz. Dördüncü hareketimiz ağız çevresi kıvrım bakımı olarak geçiyor. Baş parmağımızı yanağımızın içine, işaret ve orta parmağımızı yanağımızın dışına yerleştiriyoruz ve yine bunu ters elimizle yapıyoruz. Kasların hareket ettiği bölgeyi bulabilmek için ağzımızı hafifçe kapatıp açıyoruz ve bu bölgeyi parmak uçlarımızla kavruyoruz. Sıkıştırdığımız kasları kavruyoruz ve yine agu agu seslerini çıkarmaya çalışıyoruz. Bu hareketi 5 defa tekrar ediyoruz. Parmağımızın konumunu elmacık kemiklerimize doğru kaydırarak bu hareketi tekrar ediyoruz. Ve bu hareketi diğer yanağımız için de 5 defa uyguluyoruz. Bu hareketle sertleşen kasları gevşetme ve onarma imkanı buluyoruz. Bu sayede yanaklarımızdaki sarkmalara engel oluyoruz. Beşinci hareket yanak kıvrım bakımı gevşetme. Burada işaret parmağımızın ilk eklemini burun kenarlarımıza tutturuyoruz ve kemiğe baskı yapacak şekilde 2 santim sağa ve sola kaydırıyoruz ve bunu 5 defa tekrar ediyoruz. Yine bu hareketi 4 defa aşağıdan yukarıya doğru tekrar ederek devam ediyoruz. Bu hareket yanaklarımızın 3 boyutlu etkisini yeniden kazandıracak. 6. adımda Burun kenarındaki kasları işaret ve orta parmağımızla kavruyoruz ve ağzımızı kuvvetli bir şekilde hareket ettiriyoruz. Bu hareketi yaparken parmak uçlarımızın kasların gevşeme ve daralmasını hissetmesine gayret ediyoruz ve bunu 10 set tekrar ediyoruz. Bu hareketi yaparken ağzımızın tüm kaslarını çalıştırmaya çalışıyoruz. A, O, U, I, I seslerini çıkarmaya çalışıyoruz. 7. hareketimiz burun altı sarkması bakımı. İki elimizin iki parmağını yan yana hizalıyoruz ve parmak uçlarımızı burnumuzun hemen altındaki merkeze yerleştiriyoruz. Parmaklarımızla burnumuzun altına bası uygularken burnumuzu geriyoruz ve parmaklarımızı 10 defa aşağı yukarı hareket ettiriyoruz. Bu hareket burun altı sarkması ve çarpıklığını düzeltmek için ağız çevresindeki kasları gevşetir. 8. adımda iki parmağımızı ağzımızın köşelerine doğru yerleştiriyoruz ve parmaklarımızı yanaklara doğru açılı bir şekilde hareket edecek şekilde 10 kez yukarıya ve aşağı doğru masaj yapıyoruz. Bu noktada önemli olan parmağımızı sadece üst kısımlarını temas edecek şekilde ve dik olarak yerleştirmemizdir. Ağzımızın hemen kenarından başlıyoruz ve yanaklara doğru hafifçe kaydırarak bu hareketi tekrar ediyoruz. 9. hareketimiz ağız çevresi kıvrım bakımı. İşaret parmağımızı anahtar şeklinde büküyoruz. Anahtar şekline getirdiğimiz parmaklarımızı dudak bitiş çizgimizle yanağımızın arasına yerleştiriyoruz. Ve bu sırada baş parmağımızı çenemizin altındaki kemiğe yaslıyoruz. Çenemizi kıstırarak tutuyoruz ve işaret parmağımızla yanağımızın dışına doğru dairesel hareketler yapıyoruz. Bu hareketi 10 defa tekrar ediyoruz. Bu hareket ağız köşesinin altındaki alanı gevşetmek, buradaki gerginliği azaltmak ve burada oluşan çizgileri iyileştirmek için yapılır. 10. hareket yüz ödemi iyileştirme. Her iki elimizle boynumuzu kavruyoruz ve baş parmaklarımızla ön taraftaki kaslara baskı uyguluyoruz. Kalan 4 parmağımızı arka taraftaki kemiğe yerleştiriyoruz. Öndeki kaslara bastırırken de başımızı öne, arkaya ve sağa sola şeklinde hareket ettiriyoruz. Ön taraftaki kaslara bası uygularken çok fazla bastırmayalım, acı hissetmemeliyiz bu hareketi yaparken. Bu hareket gergin olan boyun kaslarını gevşetir, kan dolaşımını hızlandırır ve yüz şişliklerini azaltır. 11. adım göz bakımı gevşetme. Burada yine her iki elimizi anahtar şekline getiriyoruz ve iki kaşımızın ortasına yerleştiriyoruz. Merkezden şakaklara doğru yuvarlak hareketler uygulayarak masaj yapıyoruz. Bu hareketi 10 defa tekrarlıyoruz. Bu harekette göz etrafındaki kasların gevşemesini sağlıyoruz.
Ve 12. hareket göz bakımı, kırışıklık bakımı. İşaret ve orta parmağınızı yan yana hizalayın ve göz kenarınızdaki kırışıklıkların üzerine yerleştirin. Bu hareketteki amaç göz kenarındaki kemiklere baskı yapmak, parmak uçlarıyla çengellenmiş gibi hafifçe kenarlara çekmek ve dikey olarak basınç uygulamaktır. Bu hareketi yaparken gözlerimizi açıp kapatıyoruz ve gözlerimizi açarken mümkün olduğunca büyük açmaya çalışıyoruz. 13. hareket ise kaş ortası kırışıklıkları bakımı. Bir elimizin işaret ve orta parmağını yan yana getirerek alnımıza yerleştiriyoruz. Diğer elimizin işaret parmağını burnumuzun başlangıç noktasına ya da iki kaşımızın arasına yerleştiriyoruz. Kaşlarımızın tam ortasındaki kırışıklıklara baskı uygulayacak şekilde parmaklarımızı aşağı yukarı ve sağa sola şekilde hareket ettiriyoruz. Bu hareketleri 10 set tekrar ediyoruz. 14. adımda yine her iki elimizin işaret parmağını anahtar şekline getiriyoruz. Çenemizin 2 santim içerisine doğru yerleştiriyoruz. Parmaklarımızı merkezden yanaklara doğru hareket ettiriyoruz ve masaj yapıyoruz. Bu hareketi yaparken yine A, G sesini çıkartıyoruz ve bunu 10 set sürdürüyoruz. Bu hareket çene kenarındaki şişlikleri, ödem oluşumlarını ve yağ birikimlerini giderecektir. 15. hareket çene bakımı toparlama. Burada işaret parmağımızı kıvırıyoruz ve çenemizin altına yerleştiriyoruz ve buraya basınç uyguluyoruz. Basınç uygulamaya devam ederken ağzımızı büyük büyük açarak A, I, O, U gibi sesli harfler söyleyerek ağzımızı ve çenemizi hareket ettiriyoruz. Bu hareketin uzun süre yapılması gıdı bölgesindeki kasların zayıflamasıyla oluşan sarkmayı zamanla iyileştirecektir. 15 hareketten oluşan Japon yüz yogası tekniğindeki amaç yüz kaslarımızı tekrar gevşetmek ve cildimizin eski elastikiyetini kazandırmaktır. Beni izlemeyi tercih ettiğiniz için teşekkür ederim. Soru ya da önerileriniz için yorumlarda buluşabiliriz.